Evet başkanım, öncelikle kolay gelsin diyelim. Türkiye şu an milli bir yastayız ve e, Kahramanmaraş merkezli on ilde yaşanan depremin ardından acılarımız sarılmaya devam ediyor.
Evet.
Hala arama kurtarma çalışmaları var. Üzerinden beş gün geçmesine rağmen mucizeler de görüyoruz. Acı haberler de alıyoruz ne yazık ki. E, siz de ASKON Başkanı olarak Denizli'de haberi aldığınız ilk andan itibaren harekete geçtiniz ASKON olarak ve yardım anlamında da önemli çalışmalara imza attınız. İsterseniz o ilk haberi aldığınız andan itibaren neler yapıldı, ne yaşadınız? E, buradan başlayalım konuşmaya.
Öncelikle Kahramanmaraş e, Pazarcık ilçesinde meydana gelen depremde, merkez üssü Pazarcık olan e, depremde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza başsağlığı, yakınlarına da bu hususla ilgili çok geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Şimdi bu hususla ilgili değinecek olursak en başta milletimiz devletinin ve oradaki vatandaşların her zaman yanında. Biz ASKON olarak da en başta bu haberi aldığımız andan itibaren, yani pazartesi sabahından itibaren bir yardım kampanyası başlattık. Tüm Türkiye genelindeki S T K'larımız, S T K'larımızın yaptığı gibi. Biz de burada genel merkezimiz başta olmak üzere, genel merkezimizin talimatı ile Denizli'mizde öncelikle üyelerimizin, üye iş insanlarımızın birlikteliğiyle birlikte yardım kampanyasına gönül veren arkadaşlarımızla birlikte yardım tırlarımızı yola çıkardık. Depremin beşinci günündeyiz. Buradaki durumun vehametini çok net görüyoruz. Alışa gelmemiş bir deprem bu. Hatta üstad hocalarımızın deyimiyle Orta Doğu depremi olarak adlandırıyoruz biz buna. Yani bu bir Kahramanmaraş depremi değil. Orta Doğu depremi, Mezopotamya depremi, Anadolu depremi, ne isim verirsek verelim çok ciddi bir husus bu. Hatta ve hatta Washington Post, New York Times gibi gazetelerde, uluslararası yayınlanan makalelerde şu birkaç günlük süreç zarfındaki bilim insanlarının, yer bilimi uzmanlarının deyimlerinde şöyle bir ifade geçiyor. Dünya tarihinde geçmişten günümüze bir ana karada, kıtada bu derinlikte, bu sığ derinlikte meydana gelmiş en büyük deprem olarak karşımıza çıkan bir durum bu. E, tabii ki bu depremin karşılaştırdığı yıkıcı durum çok fazla. Bununla baş etmek, gerçekten bununla mücadele etmek çok zor. Bizler de ASKON olarak, Anadolu İş İnsanları Derneği olarak burada elimizden geleni ziyadesiyle yapmaya çalışıyoruz. Tüm Türkiye genelindeki şubelerimizden başta insani ve gıda, insani ve nakdi yardımlar olmak üzere iş makinesi ekipmanları yola ilk günden itibaren yola çıktı. Yine bununla birlikte o bölgede arama kurtarma faaliyetlerine katılan birçok gönüllü iş insanımız, üye, üyelerimiz şu an orada bulunuyor.
Bizler de Denizli Şube olarak beş yardım tırının haricinde şu an orada iki mobil aşevimiz ve yine bununla birlikte çeşitli kumanya malzemelerimizle birlikte depremde yardımlarımızı sürdürüyoruz. Burada dikkatini, dikkatimizi çekmesi gereken hususlardan birisi de şu. Evet, devletimiz bu tür durumlara hazırlıklı olması gerekiyor. Bizler her zaman bunu savunuyoruz. Özellikle bir yer bilimci olarak, bir jeoloji mühendisi olarak geçmişten günümüze karşımıza çıkan bu depremlere karşı hazırlıklı olmamız gerektiğini elbette hepimiz biliyoruz ve savunuyorum başta ben olmak üzere. Lakin burada alışagelmişin dışında bir husus var. Yani biraz önce bahsettiğim gibi dünyanın sayılı depremlerinden birisiyle karşı karşıyayız tarihimizde. Bu depremle baş etmek, sonrasındaki yardım, özellikle arama kurtarma faaliyetlerinde bulunan bulunma sürecinde baş etmek gerçekten çok zor. Bugün depremin beşinci günündeyiz. Hala yüz dördüncü saatte bile kurtulan canları görüyoruz burada. Yani bu süreçte hepimiz elimizden geldiği kadar bu süreçte yardımcı olmaya çalışacağız.
Başkanım, dediniz ki üyelerimiz, gönüllülerimiz alandalar.
Evet.
Çünkü on ilden bahsediyoruz. on ilde destekler, yardımlar, arama kurtarma çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. E, gece gündüz demeden uykusuz bir şekilde hatta ekipler dönüşümlü olarak bu çalışmaları sürdürüyorlar.
Evet.
E, gönüllülerinizin, o alanda bulunan, yardım için oraya giden gönüllülerinizden aldığınız cevaplar nasıl? Oradaki hava nasılmış?
Şimdi e, öncelikle şuna değinmek istiyorum. Anadolu, e, Doğu Anadolu fay hattı e, bu depremde dört yüz kilometrelik bir alana yayıldı. Söylediğiniz gibi on dört ilde ciddi manada hissedilen ve yıkıcı sonuçları olan ve on ilde de e, çok ciddi etkisi olan bir depremimiz bu. O halinde on ilde ilan edildiğini hepimiz biliyoruz. Şimdi bu süreçte şuna dikkat etmek gerekiyor. Ee, burada bizim jeolojik olarak e, o bölgenin yapısına baktığımız zaman yıkıcılığın en fazla olduğu bölge alüvyal zeminlerin yoğun olduğu bölgeler. Biliyorsunuz Hatay, e, Kahramanmaraş, bu bölgeler, Adıyaman, hep baktığımız zaman ovalık düz bir arazi var burada. Tarımın yoğun olduğu araziler. Yine edindiğimiz bilgilere göre hem oradaki gönüllülerimizin hem oradaki ASKON şube başkanlarımızın şube temsilcilerimizden aldığımız haberlere göre başta Adıyaman olmak üzere Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş buralarda çok ciddi bir yıkım söz konusu. Yani Bilmiyorum, gelen fotoğraflar işte hem görsel basından hem e, sosyal medyadan edindiğimiz ve oradan aldığımız bilgiler e, gerçekten çok üzücü. Bugün baktığımız zaman hani yüzdelik vermek istemiyorum ama bazı illerimizin, bazı ilçelerimizin e, birçok binaları yıkılmış durumda. Yani bu süreçte e, resmi olarak altı bine yakın binanın yıkıldığını tespit edilmiş. Gelen ihbarlar sonucunda da on iki bine yakın binanın yıkıldığı söyleniyor. Yani bu süreç gerçekten zor. Yani depremin ilk başından bugüne kadar baktığımız zaman arama kurtarma faaliyetlerine katılan gönüllüler başta olmak üzere kişi sayısı bugün yüz on binli sayılara, yüz yirmi binli sayılara ulaşmış durumda.
Ki yurt dışından da ekipler geldi destek için.
Keza yine aynı şekilde. Ee, tabii bu süreçte ilk kırk sekiz saat çok önemliydi. Ama yani alışılagelmişin ve beklenenin dışında bir durum bu. Bu durum bize şunu söylüyor artık. Biz e, bu tür depremlerden dersimizi ziyadesiyle aldık. Alıyoruz da zaten. Biz artık ders almaktan ziyade hükümet olarak, devlet olarak, millet olarak bu hususta bu aldığımız dersleri uygulama safhasına geçmek zorundayız. Biz bu hususla ilgili Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği olarak düşüncemiz şu. Bundan sonraki süreçte başta jeoloji mühendisi olmam hasebiyle Denizli Şubesi olarak biz bu taşın altına elimizi koyacağız. Farkındalık yaratmak maksadıyla başta Denizli Büyükşehir Belediye'miz, Pamukkale Belediye'miz, Merkez Efendi Belediye'miz ile birlikte çeşitli istişarelerde bulunup keza yine Jeoloji Mühendisleri Odası ve İnşaat Mühendisleri Odası ile birlikte ortak çalışmalar yürüterek Denizli'mizdeki bir e, risk haritamızı, risk analizimizi ortaya çıkartacağız. Çıkartmak hedefimiz var. Biz bunu yapmak zorundayız. Bu geçmişten günümüze baktığımız zaman kentsel dönüşümle ilgili birçok sıkıntıyı hepimiz biliyoruz. Hem siyasi hem ekonomik manada birçok problemle karşılaştığımız bir gerçek. Lakin artık e, bu sürecin getirdiği yer yani gerek siyasi gerek ekonomik kaygıların dışında olması gerekiyor. Açıklanan can kaybı şu an on sekiz bin lira ulaşmış durumda. Beklenen can kaybı sayısını beklediğimiz sayının telaffuz bile etmek istiyorum. Çok çok üstünde olduğunu düşünüyoruz. Yani biz e, bilim insanları olarak yani buradaki yıkılan depremlerden kurtulacak e, insan sayısının çok olduğunu fakat ölümlü yani ölümle sonuçlanan e, yıkımın da çok olduğunu düşünüyoruz.
İnşallah beklediğimiz gibi olmaz.
Artık inşallah beklediğimiz gibi olmaz ama İyi niyetlerimizi her zaman iletiyoruz. Lakin biz bundan sonraki süreçte kesinlikle devlet olarak, millet olarak bu hususla ilgili gerekeni yapmamız gerekiyor. Binalar yıkılacaksa yıkılacak, tekrardan yapılacaksa yapılacak. Güçlendirmeler en iyi şekilde yapılacaksa yapılacak. Devlet olarak altını çiziyorum. Başta merkezi hükümet, daha sonra yerel belediyeler bu işin altına elini koymazsa biz bununla aynı şekilde denizde karşılaşırız.
Peki başkanım, şimdi Denizli'de e, birinci dereceden deprem bölgesinde yer alıyor ve risk haritasına baktığımızda gerçekten koyu kırmızı bir renkle gösteriliyor.
Evet.
E, fay hatları haritasında da yine aynı şekilde. E, Denizli gerçekten ciddi anlamda risk taşıyan bir şehir deprem anlamında.
Evet.
Ee, yine bu alandaki e, profesörlerin, uzmanların açıklamalarına göre de e, yaşanan bu fay kırığının ardından Türkiye'nin üç metre kadar sola kaydığı ve bunun da e, aslında bu bölgede, yani Ege ve Akdeniz bölgesinde, Marmara taraflarında e, bir deprem beklentisini de arttırdığı da konuşuluyor. Aynı şekilde yine Denizli'de bu alanda çalışan kıymetli profesörlerden aldığımız açıklamalar da bu yöndeydi. Denizli'de yediye yakın bir deprem olabileceği konuşuluyor. Ee, biz kaldırabilir miyiz böyle bir depremi? Ee, geçtiğimiz yıllarda beş buçuk şiddetinde bir aslında depremle de karşı karşıya kalmıştık.
Hı hı hı.
Biz bu bunu korkuyu yaşadık aslında. E, ama yediye yakın bir depremi, bu büyüklükte bir depremi Denizli kaldırabilir mi? Denizdeki bina durumları bunu karşılayabilecek durumda mı?
Şimdi öncelikle e, şu anki mevcut depremin sonucunda e, yarattığı enerji çok yüksek. Şöyle ki beş yüz elli adet e, bir atom bombasının yarattığı etkiye ve çıkardığı enerji eşdeğer. Doğu Anadolu fay hattı. Tabi Arap levhası ile Anadolu levhasının kesiştiği noktanın hasebiyle Arap levhasının Anadolu levhasının altına üç metre kadar girdiği söyleniyor ki bu bilimsel olarak da ortaya çıkmış durumda. Bu şu demektir. Ee, aynı zamanda ülkelerin sınırları yeniden çizilecek bizim sınır komşularımızda. Doğu Anadolu fay hattındaki bu deprem Kuzey Anadolu fay hattını elbette etkileyecektir. Zaten bilim insanlarımız, hocalarımız, üstadlarımız da bunu söylüyor. Ege bölgesine gelecek olursak Ege Graben sisteminin e, oluştuğu bir bölgedeyiz biz Denizli olarak. Birinci derece deprem bölgesindeyiz. Graben sistemi tabii ki bu yüksek enerjili depremden dolayı Anadolu levhasının ve Arap levhasının hareketinden dolayı elbette etkilenecektir. Denizli zaten yıllardır yedi şiddetinde, yediye yakın şiddette bir deprem bekleniyor. Ama bunun sonucunda yedinin üstünde bir deprem, yedi şiddetin üstünde bir deprem olur mu? E, bu konuda net konuşmak e, çok doğru olacağını ben düşünmüyorum. Ama yedi şiddetine yakın bir deprem olacağı konusunda tüm bilim insanları olarak bizler de hemfikiriz jeoloji mühendisi olarak. Burada şöyle bir durum söz konusu. Evet, yediye yakın, yedi şiddetine yakın bir deprem olacak ama derinliğini ölçüde yakın, sığ. Bununla ilgili tabii depremin boyutunu yarattığı enkazı en fazla etkileyen hususlardan, parametrelerden birisi de derinliktir. Yani bizim bu karşılaştığımız deprem Japonya'da olduğu gibi yirmi dört kilometre mesafede olsaydı, derinlikte olsaydı veya kırk kilometre derinlikte olsaydı bu kadar yıkıcı etkiye sahip olmayacaktı. Şimdi deniz olarak baktığımız zaman biz e, coğrafi olarak da değerlendirecek olursak hala denizimizde e, jeolojik etütler yapan bir kişi olarak şunu söylemek isterim ki denizimizin yüksek katlı binalarının olduğu bölgeler biraz daha sert zemin dediğimiz kaya zemine yakın olduğu bölgeler olduğunu söyleyebiliriz. Lakin hala birçok e, binamız bununla ilgili risk altında. Özellikle eski Denizli diye nitelendirdiğimiz Kayalık, Halk Caddesi, İstiklal, Çaybaşı, İncilipınar bölgesi başta olmak üzere e, Acıpayam asfaltı olarak nitelendirdiğimiz bölgenin alt kısmı tamamen alüvyon zemin dediğimiz bölge. Yani bununla ilgili tüm bilim insanları denizde hemfikir. Burada yerel belediyelerimize gerçekten çok büyük iş düşüyor. Özellikle bu bölgelere yüksek katların verilmemesi en önemli hususumuz bu. Ve e, başta bu bölgelerde olmak üzere tüm denizimizde en başta bahsettiğimiz bir e, güçlendirme çalışmalarına yatkın olup olmaması ile ilgili bir binaların risk tespiti yapılması gerekiyor. Yani bunu kısa süreçte hızlı bir şekilde değerlendirmemiz lazım. doksan dokuz depreminden sonra iki bin iki yılında yürürlüğe gelen bir yapı denetim kanunumuz var. Yapı denetim kanunundan sonra yani eskisi gibi demirden çok affedersiniz çalmak, tasarruf etmek demiyoruz biz buna. Betondan çalmak gibi hususların çok fazla biz olduğunu düşünmüyoruz. Yani özellikle son beş yıl, iki bin on sekizden sonraki yeni çıkan yönetmelikle birlikte bu son beş yıllık yapılan binalarımızın çok büyük bir aksi bir durum söz konusu olmadığı takdirde e, bu büyüklükteki depremlere biz dayanıklı olduğunu düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. İnşaat mühendisi arkadaşlarımızla görüştüğümüzde, inşaat mühendisleri odasıyla görüştüğümüzde de kendileri de bu konuda hemfikir. Lakin bizim, e, bizim şehrimizdeki kaç binanın e, bu, e, bu büyüklükteki bir depreme dayanacağı konusunda şüphelerimiz mevcut. Yani biz bu hususla karşılaşır mıyız diye sorur, soracak olursanız evet, karşılaşırız. Yani bizim şehrimizdeki yıkım etkisinin ben bu kadar büyük olacağını düşünmüyorum ve düşünme, düşünmememdeki en büyük etken şu. Özellikle şehrin gittiği bölge burada Başkarcı, Göveçlik, Gerzele bölgesindeki kaya zeminin kaya şeklinde olması bu hasarı sönümleyecektir. Depremin şiddetini sönümleyecektir. Burada bizim o bölgeyle denizle arasındaki en büyük farkımız bu. Orada tamamen alüvyal zemin ama bizim denizimizin merkezinden yukarıya doğru, üst bölgelere doğru çıktığımızda, yükseklik olarak, kot farkı olarak yüksek bölgelere çıktığımızda buradaki zeminlerin kaya zeminleri, kaya zeminlere yaklaştığını biz tahmin ediyoruz ve görüyoruz. Bundan dolayı yeni yerleşim bölgelerinde çok büyük problemler olacağını düşünmüyoruz. Ama biraz önce söylediğim gibi bu demek değildir ki oralarda hasarlar oluşmayacak. Yani bizim uzun yıllardan beri söylediğimiz, başta Pamukkale Üniversitesi hocalarımız olmak üzere şöyle bir husus var. Fay üzerine bina yapmayalım. İstediğiniz kadar güçlü bina yapın. Ama fayın tam üzerine yaptığınız zaman ciddi sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Bizim bu bölgenin o deprem meydana gelen bölgeyle arasındaki en büyük farklardan birisi Graben sistemin normal fay ve ters fay sistemi üzerinde yerleşmiş olması. Lakin orada doğrultu atımlı faylarımız çok yüksek miktarda. Zaten Doğu Anadolu fay sistemi doğrultu atımlı fay sistemi olarak geçiyor. Ve depremlerde en büyük hasarlar meydana gelen deprem e, fay sistemi de doğrultu atımlı fay sistemi. Yani bu hususta da e, fay sisteminin üzerine bina yapılmaması gerektiğiyle ilgili de belediyelerimiz, yerel yöneticilerimiz, Çevre Şehircilik Bakanlığımız yoğun bir çalışma göstermesi gerekiyor. Yani deprem evet kaderdir. Lakin depremden kurtulmak bizim gözümüzde kader değildir. Yani biz bu hususta elimizden gerekeni yapmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Evet başkanım, aslında sorularımızın yanıtını aldık. Uyarılarda ve önerilerde de bulundunuz. Buradan son olarak aktarmak istedikleriniz varsa bunları da alalım lütfen.
Ben buradan tekrardan depremde hayatını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Şu unutulmasın ki bugün çok yoğun bir oraya yardım seferberliği içerisindeyiz. Lakin oradaki insanları bundan bir ay sonra, altı ay sonra ve bir yıl sonra da millet olarak bizler yalnız bırakmamamız gerekiyor. Bu depremin en büyük etkisi, evet şu an can kayıplarımız gibi görülse de psikolojik etkisi o bölgedeki on beş milyon insanımızı etkiliyor. E, geri kalan yaklaşık altmış beş milyon veya yetmiş milyon insan olarak da o bölgedeki insanlarımızın her zaman yanında olduğumuzu da bir şekilde e, hissettirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.